Bismillahirrahmanirrahim. Ölünün arkasından 7. 40. ve 52. günü uygulamalarının dini bir dayanağı var mıdır? Kişi vefat ettiğinde onun tekfin ve teçhiz işlerinin yapılarak cenaze namazının kılınması ve defnedilmesi Müslümanlara farzdır. Ölünün vefatından sonra 7. gününde, 40. gününde veya 52. gününde özel programların yapılmasının dini bir dayanağı yoktur. Kişi vefat ettikten sonra vefat eden kimsenin kalan mirasçıları ve dostlarının kişinin arkasından hayır ve hasenat yapmaları, onun için dua ve niyazda bulunmaları doğru olanıdır. Yoksa özel günlerde, özel zaman dilimlerinde belli programlar yapılmasının dini bir dayanağı yoktur. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Bir dahaki programda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.